Bir deneyelim bakalım. Bir ışık parlaması yaşıyoruz. Işığı kapatırsak geçer herhalde. Evet, şimdi oldu. Işığı da kapattık mı da bu sefer de simsiyah kaldık ya. Önce bir ses kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yayınımızı açalım. Açıldı mı bakalım. Ne oluyor? Bitcoin kripto para piyasası bitiyor mu arkadaşlar? Ne oluyor? Merhabalar, nasılsınız? Evet. Işıksız olmuyor arkadaşlar ya. Işığı çözemedim. Ne yapalım? Normalde rahat oluyordu ama olmadı. Aleykümselam Ömer Bey. Hoş geldiniz. Sesim geliyor mu? Bir dakika. Şimdi şöyle klasik olarak haftalıkları bir açalım. Çok basit bir şekilde destek direncimizi belirleyelim. Oo, daha altında haftalığını açmamışız bak ha. Daha bu banda girmemişiz. Evet. Ha, bana göre tabii ki daha aşağılar var da göreceğiz. Evet, sesim geliyorsa iyi. Neyse, bizim zamanımız geliyor arkadaşlar. Yaklaşık yani şöyle Kasım Aralık'ta e, yüz beş binde sattığımız Bitcoin'leri tekrardan toplama aralığımız geliyor. Ha, daha çok var da e, iner mi inmez mi bilmiyoruz. Daha tabii ki yaklaşık bir yüzde elli beş falan daha inmesi gerekiyor. Ya, e, tabii haber lazım sağlam ya. E, ne olacak arkadaşlar bu piyasa? Mahvediyor milleti. Şu anda doksan altı bin üç yüzlere formasyonu var arkadaşlar ya, zaten vardı. Geçenki yayında söylemiştim. Ama tabii ki kaçmış şöyle seksen beş bin beş yüze bir iğne atsa hayır demem. Ne zorladılar be, düşmüyor bir türlü. Bakayım bir haftalıkta Ethereum nereye istiyormuş.
Şöyle haftalıklarda bakıyorum bilerek arkadaşlar. Çünkü çok yayını açmıyorum. Sonra bin dolar yukarı gidiyor, iki dolar aşağı gidiyor. Evet, bu hafta beni de mahvettiler. Bir de şu var. Ee, bugün muhasebecide bir arkadaşla karşılaştım. Bir büyük bir abimiz, tanımıyorum da. Ee, o da e, biraz mağdur. Anlatmak istediğim olayı anladı ama. Altın, Bitcoin, bakır, gümüş, cart, cürt. Arkadaşlar bunlar. Altcoin'ler rally yapacak mı? Bunun sorusunu her zaman söylüyorum. Bunu bilip bilmemek değil. Sen bir altcoin topluyorsan üç yüz altmış beş günü böleceksin abi. Düşse de düşecek, yükselecek. Yani sana, yani şunu düşün bak. Her gün atman lazım. üç yüz altmış beş doların varsa her gün bir dolar atarsan sana bu bir yıl içerisinde geri döner. Ama sen bütün paranı burada atarsan şans, kumar oynamış olursun. Burada ya burada atarsan şanslısın. Burada atmışsan, terste kalmışsan adamlar senin paranı kullanır, kullanır, kullanır. Altcoin'de olsa, yani böyle tanındık bir altcoin ise böyle yerin dibine gitmez. Yani e, hangisiydi o? Bir tane coin'den bahsetmiştim. Ha, Neo coin. Ya ilk böyle bir ada bir Neo. Canım okumuştu ya. Şuralardan almıştım ya. Şuralardan, şuralardan. Ben bu paramı kurtardım arkadaşlar. Çünkü ben buradan örnek veriyorum bir tane Neo coin aldıysam yüz on dolarlık. Buralardan da aldım birer tane, ikişer tane. Yükseldi. Aldım paramı. Tamam dedim, bunda yok. Hayır yok yani. Yani kenarda stok tutacaksınız arkadaşlar. Yani yüz beş bin formasyonunu zaten aylardır bekliyoruz. Geldi mi geldi. Bitti benim için. yüz yirmi dokuz bin, yüz kırk dört bin. Tamam gelebilir de. Yüzdesel olarak düşünün yani. beş x yükselmişiz. Benim yüz beş binden yüz yirmi dokuz bine dediğim rakamın yüzde yirmi var. Yani ben yüzde yirmiyi kazanabilmek için kazancımı mı bırakacağım masada? Yo, ne bırakacağım? yüz dolarım bin dolar olduysa bin dolarım tekrardan mesela örnek veriyorum yüz dolarda birer dolar attım ya. bin dolarda bu sefer onar dolar atacağım. Yani anladınız mı? Yani o şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Yani psikolojik e, yönetim de önemli. Ya ne oldu? üç bin beş yüz yok. E, ha bugün e, muhasebedeki arkadaş, cümlem yarım kaldı. E, büyük, yani benim yaşımdan büyük bir abiydi büyük ihtimal. E, hükümet açılacak falan dediler. Ondan dolayı rally gelecek. Ya şunu hala söylüyorum. Bu adamlar hükümeti açıp kendi halkına para vermek için o hükümeti açmaya çalışıyorlar. İnsanlara vermek için değil. Yani doksan günmüş, otuz günmüş açılıp açılmaması bahane. Ya Amerika'daki hükümetin açılıp açılmamasının dünya ekonomisine bir zararı olsaydı ki normal düşüş yaşadık. Piyasalar yerle bir olmuş olması lazımdı. Yani bu mantığı unutmamak gerekiyor. Hani az sonra bir yandan gene yukarı fırlayabilir yani. Olmayacak diye bir şey yok ki.
Evet. Maalesef durum böyle. Nasılsınız arkadaşlar? Durumlar inşallah kötü değildir. Yani iyi haber aldığım arkadaşım yok. Onu biliyorum. Yani kimle karşılaşsam veya Telegram'da bana kim yazdıysa e, durumlar kötü. Çünkü yukarı her açtığın short yani. Başka bir açıklaması yok. İnşallah bu iğneleri doldurmaya gitmiyorlardır. Yoksa her yükseliş short. Evet. Daha başlamadı. Bir düşüş yok arkadaşlar. Düşüş yok. Destek hattını kırmaya çalışıyor. Kıramazsa yüz kırk dört bine de gidebilir. Ama bir gerçek var. Yani bir gerçek var. Şimdi bulunduğumuz bölgede şu bandın altına indi mi bu bandın altına da inebilir. Yani böyle bir olasılık olduğu zaman da girdiğin bütçeyi en kötü senaryoda üçe bölmen gerekiyor. Neden? E, buraya geldi kırdı. E, buraya geldi. Burada bir miktarını aldın. Bir miktarını burada aldın. Buradan tekrar buraya geldi. Burada sattın. Buradaki ortalamanı buraya çektin. Ne oldu? Tekrar aşağıya geldi. Burada bir daha burada sattığını geri aldın. Yukarı ondan. Ondan sonra satmana gerek yok zaten. Yani yerin dibine gidiyorsa her şey yerin dibine gitmiştir. Şu anda e, sadece yani Amerika'dan kaynak değil arkadaşlar. bir nokta altı milyon hesap sıfırlanmış. Bakın tekrar söylüyorum. Evergrande'den daha beter bir haber. bir nokta altı milyon insanın hesabı sıfırlanmış. Alan yok alan. Yani yok işte şu almış bu almış. Milyon dolarlık alıyorlar arkadaşlar. Bitcoin'e trilyon dolar lazım. Milyon dolarlık milyar dolarlık alımlar bir şeye yaramıyor. Milyar dolarlık alım yok zaten. Yok fon açtı diyorlar. E milletin parasıyla o fon toplanıyor ki buraya. O şekilde. Mustafa Bey hoş geldiniz. Spot'ta ya spotta zarar. Altcoin'lerden kurtuluşunuz yok. Altcoin'ler Bitcoin'i besleyecek arkadaşlar. Düşmesini engelliyor. Bitcoin'in düşmesini engelliyor. Bitcoin bir milyon dolar olsa Ethereum demek ki anca on beş bin dolara ya çıkacak ya çıkmayacak. Başka bir açıklaması yok. Onda da zaten üç bin dolar da alabildiğini on beş bin dolar da aynı parayla alabileceğin gibi bir şey. Abi zaten alt aylıkta şunu yemeye çalışıyor. C F X geçen gün mü fırlama yapmadı mı ya? Bu o coin değil miydi ya? Evet şu. Yüzde bilmem kaç bir arkadaş. Tamam şu işte bir arkadaş söylediydi bana. Yüzde elli fırlamış. Bitti. Yani e, inşallah bu yükselişe yakalanmamışsınızdır. Mal boşaltımı olmuş arkadaşlar. Yani biriktirmiş biriktirmiş patlamışlar. Başka bir şey yok.
A B C D'yi tamamlamış yani başka bir şey yok. A B C D. Ya şu anda e, biraz sabretmeniz gerekiyor. Altlar için demiyorum. Bitcoin için diyorum şu anda. Her zaman söylediğim gibi doksan altı bin üç yüz var, bir tepki alır mı almaz mı bilmiyorum. seksen sekiz bin bandı. Yani şu bu e, haftalıktaki bandı. E, ama benim için yani şu anda kırk dört elli o bantlara gelmeden e, hala toplamayı düşünmüyorum. Ha şu var. E, robot aktif benim için. Yani dedim ya bir dolar bir dolar mantığıyla. Şu anda elli sent bile toplama yapıyor. Anlatabildim ya, olay çok farklı. Abi ben çalışıyorum. Dediğim gibi sadece durumum bu, bu değil. Ben size anlattım. Bir çalışmam vardı. Hatta videolar paylaştım. Canlı yayınları yedi yirmi dört açtım. Ondan sonra ee, durumu sakinleştirdim. Şimdi robotumu yapmışım. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum. Hani örnek veriyorum. Ee, şimdi bunu piyasaya sunamıyorum. Yasal süreçleri olduğu için herhangi bir şey yapamıyorum. Ha, daha basit bir uygulama çalışmam var. O ne zaman biter bilmiyorum. Ee, ona göre hareket edeceğiz ama yasal prosedürlerden dolayı herhangi birinin başına bir şey gelse sorumluluk bende kalıyor. En iyisi kendi çapımda eğleniyorum diyeyim yani. Yani rahatladım arkadaşlar. Yani ekrana bakmıyorum. Her şeyi istediğim şekilde istediğim e, stratejiye göre alıyor. Yüzdelik istediğim stratejiye göre satıyor. Yani şeyden kurtulmuş oldum. Sürekli ekrana bakma olayı bitmiş oldu arkadaşlar yani. Benim için iyi bir şey. Yani bak şuna bak. Diğer ekran robot bir, robot iki, robot üç, robot dört çalışmalar var her birinin. <laughs> Bunu mobile aktarmaya çalışıyorum. Mobille e, borsa bağlantısını yapabilirsem olay bitti arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, biraz farklı. E, nasıl diyeyim? Yani spotta veya kaldıraçta mesela al diyeceğim. E, sistemimi kendim telefondan, yani bilgisayar başına oturmayı engellemeye çalışıyorum. Şu anda bu birçok komutu bilgisayar başından yapmam gerekiyor. Ee, daha güzel hale getirmeye çalışıyorum. Eğer tam sürümünü tam güncel hale güzel bir şekilde getirebilirsem bir daha araştıracağım. Ondan sonra gerekirse piyasaya sunacağım. Yani demek istediğim olay şu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Buradan alıveriyoruz bütün paramızla gidiyor. Sistem onu yapmıyor arkadaşlar. En uygun noktalardan yüz doların varsa birer dolar topluyor. beş x mi koydun, on x mi koydun? Likidasyonun da ona göre hareket ediyor. Aşağı düştükçe bir dolar değil de mesela sıfır doksan dokuz sent, sıfır doksan sekiz sent, sıfır doksan yedi sent ona göre likidasyonun zorunlu hale geliyor. E böylelikle ne oluyor? Yani bir nevi Binance robot oluşturmuş oluyorum. Başka bir şey değil. Yani böyle kazanıyorlar zaten. Emin olun onlar da böyle kazanıyor. Topluyor, düşüyor, yükseliyor. Hani böyle e, ufak karlarla kasayı büyütüyorlar.
Soner Bey fazla yormadılar, fazla zaman tanıdılar. Bakın biz burada bunu yaşadık. Burada daha beter katlettiler. Burada haftalardır oyalıyorlar. Anlatabildim mi? Bakın yani iki üç haftada bitirdiler, burada insanların fişini çektiler. Burada gerçekten fena zaman, yani böyle dediler ki yani bakın e, para girmiyor piyasaya. Düşeceğiz. Yeni alım fırsatları için içeri girin diye haber pompalıyorlar. Yani Amerika'nın abi düşünsene ya. Sen devletsin. Zaten bir ton borcun var. İnsanları milyoner veya milyarder etmek için uğraşır mısın? Şu anda değil dersin. Şimdi insanları içeri sokalım sokalım aşağıya düşelim. Ondan sonra biz aşağıdan alalım. Onlar gene beklesin. iki bin yirmiden olanlar bunu bilir. doksan dokuz bin dört yüz. Ya doksan altı bin üç yüz var zaten. Ee, ama ben kırk dört binden vazgeçmedim. sekiz ay önce uyardım. Hala da söylüyorum. O kırk dört bin buraya gelecek Allah'ın izniyle. Yatırım tavsiyesi değil. İnşallah gelmez. altmış dokuz binden on dört bin gelen e, dalda herhalde doksan dokuz binden kırk beş bin gelince de bana küsmez herhalde piyasa. Ama bekliyorum yani. Çok zaman var arkadaşlar. Bir günde olmaz bu. Baksana ya. on sekiz Ekim iki bin yirmi birden ta bir yıl sonra inmiş. Bir yıl. Yükselişlerin short dediğimiz zaman haftalardır bunu deniyorlar. Artık bir kıvrıma geldik. Umarım burayı patlatmaz. yetmiş beş binleri patlatırsa yükselir yükselir gene daha aşağı iner. Anlatmak istediğim senaryo maalesef bu. İnşallah başımıza gelmez. Yani short'tayım arkadaşlar ben. Yükselişler short. En başından beri. Ha gidip de işte az önceki olay var ya, altcoin'lerde de short açmıyorum ya da izole giriyorum. Yani neden izole giriyorum? İşte bu yüzden dolayı. Şuna baksana, böyle bir şey mi var ya? Short açtın, örnek veriyorum. Yani şurada bile short açsan yüzde otuz iki gitmiş. Çok yüksek. Ya bakın yönü bilemem diyorum ama doğru yerlerden alım her zaman iyidir. Ben size sekiz ay önce de söyledim. yüz beş bin bitti mi? Bitti. Bakın yüz beş bin kaçlarda aldık? Ne olursa olsun dedim, yüz beş bine gelmeden de satmayacağımı söyledim. Tam bir yıl, bir buçuk yıl onun peşinde koştuk. Doğru mu? yüz beş binden sonra kaç ay, kaç hafta oyaladılar. Yani zamanı da öldürüyorlar. Hani bir aşağı çekilse de alsak yeniden diye bekliyoruz. Ya altın devri arkadaşlar. Şu anda yok savaş, cart, cürt. Dünyanın ekonomisine bakacaksınız. Şu anda bakır, altın. Bak geçen ay, geçen yıl sekiz yüz seksen, sekiz yüz, sekiz yüz elli liraydı. Ee, elektrikçiler bilir. Ben kendi inşaat sektöründe olduğum için topu. Bak sekiz yüz sekiz yüz elli lira. Ee, şu anda bin yedi yüz lira topu. bin sekiz yüz ile bin yedi yüz lira arası. Yani farka bak. Bir yılda bin lira koymuş. Bitcoin bu kadar kazandırmadı. Çok fazla güvenmeyin arkadaşlar. Bakayım bu niye, ne harbi yükseldiydi.